Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir açılımla birlikteyiz. Küs veya iletişimi olmayan arkadaşlarım için, yani aklınızdaki kişiyle hiç iletişiminiz yoktur veya küssünüzdür. Nasıl olduğunu, işte sizinle ilgili ne düşündüğünü merak ediyor olabilirsiniz. Bu açılım tamamen sizin için, herhangi bir ilişkiye niyet etmiyorum. Herkes izleyebilir. Kolektif açılım, yani ne zaman izlerseniz muhakkak ki size vereceği de bir mesaj vardır. Yine kolektif açılım olduğu için her yeri size uymayabilir. Uyanları alın, gerisini bırakın. İki tane destem var. Mavi destem, yeşil destem. Bunlardan sizi çektiğini hissettiğiniz birini seçebilirsiniz. Seçemeyenler ikisini birden izlesin, ne diyeyim. Evet, şimdi ben açılıma geçeceğim. Deste dakikalarını aşağıya yorumlar kısmının en üstüne ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan kendi destenizin dakikasını tıkladığınızda sizin bölümünüz gelecek. Şimdilik bu kadar. Açılımda görüşürüz. Mavi desteğiyle birlikteyiz. Bakalım bu küs olduğunuz veya hiç iletişiminiz olmayan kişi sizinle ilgili ne düşünüyor ve ne hissediyor? 1, 2, 3, 4, 5. Düşünceleri 1, 2, 3, 4, 5. Duyguları. Evet, kalbi sizi çağırıyor. Düşünceler uzak durmalıyım diyor. Doğru olan bu. Bir süre daha uzak durmalıyım ama kalp böyle atıyor, öyle diyelim. Bu insanın farkına vardığı bir şey var. Bir kere yanıyor. Kendi yaptıklarıyla cezalandırılıyor. Ve kalbinde de güçlü olan sizsiniz. Yani çok kolay teslim olan biri değil ama kalpte kazanan kişi siz olmuşsunuz. Evet, adil olarak düşündüğünde sizin aslında çok iyi bir insan olduğunuzu biliyor kalbinde. Yani her anında yanında olabilecek, onu destekleyebilecek, menfaatsiz seven bir insan. Ve onun da size karşı kalpte iyi niyetleri, iyi dilekleri var. Diyor ki her şey bitti veya bitmeli ama tutkular. Düşünceler böyle dese de hayır, bitti. Biz birlikte olamayız, olmamalıyız. Bu insan size bağımlı ve çok güçlü bir tutkusu var size karşı. Ve düşünceler ne kadar etkili ki biliyorsunuz. Her gün düşünüyoruz, kararlar veriyoruz ama kazanan her zaman kalp oluyor veya bilinçaltı oluyor. Bir delilik yapsam mı acaba diyor bu sefer düşünürken. Bu sefer de kalbi de diyor ki <laughs> kendine gel, bir sakin ol. Şu anda böyle olması gerekiyor. Şu anda bizim küs kalmamız veya iletişimde olmamamız gerekiyor diyor. Peki bir sonraki soruya geçelim.
Sizi özlüyor mu? Merak ediyor mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar çok yoğun bir özlem olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani biraz çünkü bunu kabul edecek biri değil. Özledim, onu merak ediyorum. Yani burada kendi iradesini çok güçlü bir şekilde ortaya koyuyor. Ama sizi düşünmek diyelim ona kendini çok iyi hissettiriyor ve sizin için çok iyi temennileri var yine. Bir tarafta kalp çok fazla özlüyor. Bunu söyleyebilirim. Yani kendi kabullendiği, hayır özlemedim, çok da merak etmiyorum biraz diyor ama kalpte çok yoğun bir özlem olduğunu görüyorum. Arkadaşlığınızı, dostluğunuzu özlüyor olabilir ve bir de tutku var. Size karşı hissettiği çok yoğun bir tutku var. Ama bunların hiçbirini kabul etmiyor. Yani öyle bir durum yok, hayır diyor. Ama arka planda sizi düşündüğünde, işi aklınıza geldiğinde gerçekten iyi hissettiriyorsunuz ona. Öyle diyebilirim. Evet, bunu da sorduk. Peki o neler yaşıyormuş? Kendi hayatı nasılmış? Bir de buna bakalım. Evet, biraz keyifsiz böyle diyebiliriz. Yani insanların hayran olduğu biri veya onu hayranlıkla izleyen birileri var ama hiçbirine bakmıyor. Çok kendi dünyasına dalmış. İçinde yanıyor ve gerçekten önünü göremiyor. Bir şeyin içine hapsolmuş gibi ama bunu dışarıdan asla belli etmiyor. Çok güçlü bir görüntüsü var.
Evet, bir şans arayışı veya isteği var ve artık bazı emeklerin karşılığını almak istiyor. Bu özellikle finansal konularda veya bir anlaşma aşamasında olabilir. İşle ilgili, finansla ilgili konularda bir anlaşma onun için çok önemli olabilecek, hayatı için çok önemli olabilecek bir anlaşma evresinde olabilir veya bunu diliyor olabilir bu insan. Şu anda hayatı böyle biraz keyifsiz, bir şeylerden çok da zevk almıyor. Hayatın tadı tuzu yok diyelim. Evet, bu insanla ortak geleceğinizde neler var? Bir de buna bakacağız. Acaba bir adımı olacak mı? Siz tekrar bir araya gelecek misiniz? Görüşecek misiniz? Karşılaşacak mısınız? Neler olacak? Soracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 kart da buradan alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar şu anda bir araya gelemiyorsunuz çünkü negatif bir etkiye maruz kalıyorsunuz. Bu negatif etki arkadaşlardan geliyor olabilir dedi kartlar. Çevreden aldığınız veya sevdiğiniz insanlardan aldığınız negatif etkiler kafa karışıklığına ve yine bir şeylerin yürümemesine, ters gitmesine sebep oluyor. Siz yine de bu kişiyi bekleyeceksiniz ama beklemek belli bir zaman sonra çok ağır gelecek. Taşıyamayacaksınız artık. Ve burada adalet gerçekleşecek diyor. Şöyle gerçekleşecek. Bu insanla iletişiminiz olabilir, küs olabilirsiniz. Ama bu insanla bir kader birliğine gireceksiniz. Yani bir sözleşmeniz var. Bu insan sizi hem seviyor hem de bağımlı. Çok fazla bağımlı ve geldiğinde sadakatiyle ve tutkusuyla gelecek. Bu 4 aylık bir süreçten bahsediyor kartlar. Ama o 4 aylık süreçten sonra artık dayanılmaz olacak. 2 tane bağımlılık kartı geldi. Çok güçlü bir bağımlılığı var size karşı. 2 seçenekle gelecek.
Yani burada biraz iş size de kalıyor. Ya istediği her şeyi veririm ya da onunla tutkulu bir şeyler yaşarım. <laughs> Ama başta niyeti ciddi, öyle diyelim. Çoğunlukla ciddi bir niyetle geliyor. Sakın bu insanla tutkulu bir şeyler yaşamayın. Siz mutlu yuvayı seçin. Bakın diyor ki iki yola ayrılıyorsun burada. Ya mutlu bir yuvaya doğru gidersin ya da işler iyice bıçak sırtına gelir. Bu da ne demek? Bu insan size evet bir şeylerle geliyor ve tutkusuyla geliyor ama bir insan tutkusu tatmin olduğunda diyelim bir soğuma evresine geçebilir. Hani çok yoğun bir özlem, hedefine ulaşıyorsun. Sonra biraz dinlenmek ve belki geri çekilmek isteyebilirsin ama karşı tarafta bunu hiç öyle anlamaz. O yüzden de o kadar özlediyse ve niyeti de ciddiyse en iyisi o ciddi yola doğru girmek diyelim hepiniz için. Ve burada Selçuk Saslı olan kaybeder diyor kartlar yine. Yani bu tamam, size karşı bağımlılığı var, gider yine gelir ama niye gidip gidip gelsin? Burada çünkü bu insan ciddi niyetlerle geliyor. Siz de o ciddi niyeti sabitleyin diyelim. Evet, bu durumu açtıktan sonra burada çok büyük bir aşk var. Kupası sonunda aşkı kabul etmek ve bir haber. Bazıları için de karşıdan aşkını söyleyen, sevgisini belki ifade eden haberleşmeler olabilir. Kolektif açılım sonuçta. Hepsi hepinize uyacak diye bir kaide yok. Ama kimimiz için de yine böyle mesajlaşmalar, konuşmalar, aşkın canlanması söz konusu olabilir diyor kartlarınız. Evet. Neye bakacağız? Sürprizlere bakacağız. Bu kişiyle sizi bekleyen sürprizler nelerdir? Bakın iki yol bu. Yani bu kartlar da beni her seferinde insanı şok meyler. Bakın diyor ki iki yolun var ve bu yollarda doğru şekilde hareket edersen bu insanın sadakati senin olacak ve verdiğin bütün emeklerin karşılığını alacaksın veya her şey mezara girecek. Yani tabii ki partner tutkuyla gelebilir. Siz de çok özlemişsinizdir. Bir şeyler yaşanabilir. Ondan sonra soğuk davranırsa artık sizin de tepeniz çok fena atabilir ve bitirebilirsiniz. Sürprizler bunlar. Bir vakit var arkadaşlar. O vaktin gelmesi bekleniyor ve yüz yüze belli görüşmeler var. Yine bu ilişki olursa da birileri yine de hayatınıza bitecek. Bazı insanlar atıyorum onunla olacak, o girecek, başkaları çıkacak diyor kartlar. Sizin için sürprizler bunlar. Belki de asla hayatımdan çıkmaz dediğiniz insanlar çıkabilir.
Açılımımız bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın. Tekrardan merhabalar. Yeşil destemizle birlikteyiz. İlk olarak bu küs veya iletişiminizin olmadığı kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor ve ne hissediyor? Buna bakacağız. Şöyle alayım. Burası düşünceleri. Kolektif olarak bakıyorum arkadaşlar. Şu anın enerjisine bakıyor olacağız. Evet, sizi çok üzdüğünü düşünüyor açıkçası ve bu onun kendisini de üzüyor. Ve şu anda kalbinde çok yoğun bir çatışma var. Belki bir ego çatışması. Çünkü birini üzdüğümüzü hissettiğimizde vicdan azabı çekeriz. Vicdan azabı çekmeyi de sevmeyiz. Kendine hak vermeye çalışıyor olabilir. Ama yine de siz bu insanın azizesi olabilirsiniz veya azizi olabilirsiniz. Onun için özel, gizemli bir tarafınız var. Ve burada kalpte bu insan sizin ruh eşi olduğunuzu hissediyor. Evet, çözemediği belli gizemler var. Yani bazı konularda çok basiretsiz, sizinle ilgili göremediği, anlayamadığı, belki çözüme çok yakın hissettiği ama bir türlü anahtarı sokup kapıyı açamadığı bir durum içinde sizinle ilgili. Kafası oldukça karışık diyebiliriz. Ve yine zihninde kendiyle çatışıyor. Ve acaba bir değerdi de ben kıymetini mi bilemedim diye bir sorgu içinde ve burada düşüncelerde bu insanın ele geçirdiğinizi görüyorum. Açıkçası tamamen ele geçirmiş gibi devamlı olarak bir şekilde düşüncelerini meşgul ediyorsunuz ve sizi göremiyor. Görememekte veya sizinle ilgili bilgi sahibi olamıyor ve bu onda sizi daha da çok yüceltiyor diyebiliriz. Evet, ikinci sorumuz. Beni özlüyor mu, merak ediyor mu? Bakalım bu kişi sizi özlüyor mu, merak ediyor mu?
Kendine izin verdiği zamanlar sizi gerçekten özlüyor ve merak ediyor. Ama kendine izin verme noktasında çok direndiğini söyleyebilirim. Yani bu düşünceden kaçmak, bu hissiyattan kaçmaya çalışıyor. Çok iniş çıkışları var. Yani bazen uzak durmalıyım diyor, bazen yaklaşmalıyım diyor. Eğer birbirimizin kaderindeysek zaten bir şekilde bir araya geliriz diyor. Ama yine de eninde sonunda sizi düşünmek, sizi hissetmek ona kendini iyi hissettiriyor. Bazen de iyi hissetmek için sizi düşünüyor, hayal ediyor, öyle diyebiliriz. Ve belli endişeleri var. Başka biri onu benden çaldı mı? Yeni bir başlangıç yaptı mı acaba? Şeklinde merak ettiği, kaygılandığı bir durumda var karşı tarafın. Yani sizinle ilgili en çok merak ettiği şey bu. Başka biri geldi mi hayatına, çaldı mı onu benden? Peki o neler yaşıyor? Yani karşı taraf kendi hayatında neler yaşıyor acaba? Buna bakıyor olacağız. Hemen buradan 7 kart alacağım. 7 kartı Katina destemden alacağım. Evet, birileri onu sırtından bıçaklıyor diyebiliriz. Hayatında kara bulutlar dolaşıyor şu sıralarda. Ve aslında bu yaşadıkları onun bazı işaretleri okumasını sağlıyor. Yani hayatındaki bu yıkım neden oluyor? Neden bunları yaşıyor? Daha iyisini hak eden acı verdiği bir kişi yüzünden olduğunu anlamaya başlamış. Çokça daha iyisini hak eden ama bencilce davrandığı, narsistçe davrandığı, acı verdiği, uzak durduğu bir insan yüzünden bunların olduğunu düşünüyor. Sonra da gidiyor geliyor. Yok değildir, yok öyledir, öyledir değildir.
O kadar da kötü biri değildim aslında. Biraz da kendini iyi gösterme çabası içinde kendi kendiyle konuşmaları, diyalogları bunlar. Ve size karşı hayranlığının çok arttığını söyleyebilirim. Veya bir sağlık sorunu varsa bu noktada bir düzelmeye gidiyor olabilir karşı taraf. Ama gözünde yıldızlaştırdığı biri var. Ona şans enerjisi veren biri ve bu kişi hayatında olsa her şeyin çok daha iyi olacağını hissediyor karşı taraf. Ve zaman zaman da çok duygusallaşıyor ve küçük de olsa bir mesaj yollamak istiyor birilerine. Muhtemelen size diyelim. Hayatı böyle karmaşa içinde ve biraz kendiyle çok konuştuğu, kendiyle çok diyalog kurduğu bir süreç yaşıyor. Belli şeyleri anlamaya başlamış ama zaman zaman da yok canım abartıyorum, daha materyalist bir tarafı. Yok canım ne alakası var, böyle şeyler olur mu hiç diyen tarafı var. Ama sonra da bir tarafı da diyor ki sen haksızlık yaptın, yanlış yaptın, o yüzden oldu. Sonra bir tarafı tekrar diyor yok ya o kadar da kötü değildim. <laughs> Ah. Ve son olarak ortak gelecek soracağız. Ondan sonra sürprizlere bakacağım arkadaşlarım. Hemen kartlarımızı bir karıştıralım. Mektup geldi bakın. Düştü bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Görmediğiniz ve bilmediğiniz birinin aşk hayatınıza ve bu insanla olan ilişkinize zarar verdiğini söyleyen bir kart, kılıç yedisi, altta da haç var. Yani başka bir üçüncü kişilerin zararını görüyorsunuz açıkçası. Ve burada hem kılıç yedisinde maskeli bir figür var, hem kılıç sekizlisi. Görmüyorsunuz, kim olduğunu bilmiyorsunuz ama bir şekilde temizlemeniz gerekiyor bu insanları hayatınızda. Bu durumda da niyet alarak çalışma yapabilirsiniz. Yani bana zarar veren, kötülüğümü isteyen, hayatımdaki güzel şeyleri çalmak isteyen insanları temizlemeye niyet ediyorum. Yani araçların temizleme çalışması yapmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi belki de birden fazla kişi ama belki de ummadığınız birileri kötü olmanızı istiyor. Negatif enerji oluyor ve bu da aşk hayatınıza zarar veriyor. Ama diyor kalbi iyi ve temiz olan kişinin şansı yine de yanında olacak. Yani bir insan sizin ne kadar kötülüğünüzü isterse istesin bir yerde şansınız dönecek. Belki de karşı tarafın negatif enerji yollayarak da biz insanlara zarar veririz. Karşı tarafın verdiği zararlara istinaden siz de başka bir konuda çok şanslı olacaksınız ama kalbinizin temizliği sizi iyi bir hale getirecek. Ve burada kılıç ası kartını görüyorum. İlahi adalet işleyecek ve sizin için güzel şeyler köklenecek ve büyüyecek diyor kartlar. Burada ilginçtir. İlişkiden ziyade çok başka bir konudan bahsetti. Evet, karşı taraftan partnerinizden bir haber gelebilir. Ama sizin için çok yetersiz olabilir. Veya artık kendinizi çok daha güçlü, çok daha dik başlı hissedebilirsiniz. Bir dönüm noktanız var. Burada sizde bir şeyler değişiyor sanki. Ve bu ara bozan insanlara dair de bir durum yaşanacak. Ama sizi güçlü pozisyonda görüyorum. Yani diyorum ya, biri böyle kötülüğünüzü istiyor sanki, ara bozmuşlar veya kendi içinde kötü temennilerde bulunmuştur. Bu kişi yay burcu olabilir, denge kartı geldi burada. Ama o her ne yaptıysa kendi de bıçak sırtına gelecek dedi kartlar. Veya ateş elementi bir kişi olabilir. Dengenizi bozan biri olabilir. Ve sizin için yeni bir fırsat doğacak partnerinizle. Ve burada çiçeklerin açtığını görüyorum. Çok kırılarak gitseniz bile karşı taraf çok ciddi bir teklifle gelebilir. Ve aşk tekrar canlanabilir. Burada aşıklar kartı geldi. Ama aşkınız da böyle bir değişik sizin yani. <laughs> Bu nedir böyle? Abanoz geldi. Arkadaşlar şimdi tamam, aşkınız geliyor size.
Ama başka biri daha var. Başka bir figür daha var. Ve belki başka bir kısmetiniz var. Ve o da çok yıkıcı bir enerji yayıyor yani. Bu aşkın olmasını istemeyen üçüncü bir şahıs karşı cinsten. O da çok yıkıcı bir enerji ortaya koyabilir. Bunu da söyleyeyim. Evet, bir şey söyleyeyim mi? Sizin aranızda bir olmazı yok. Daha çok şuradaki bu negatif unsur sanki bir şeylere çok sebep olmuş gibi anlattı kartlar. Ama dedi ilahi adalet işleyecek, bunun da bir zamanı var. Ve sana ne yapıldıysa karşı tarafta bunun bedelini bir şekilde ödeyecek. Ve partnerinizin aşkı teslim olarak geleceğini görüyorum. Daha ciddi niyetlerle geleceğini görüyorum. Fakat başka bir üçüncü kişinin de bu sefer kıyametleri koparabileceğini söylüyor kartlar. Ya belki de sizin ailenizden hani bir büyük olabilir, size değer veren bir kişi olabilir. Partneriniz aynı cinsiyetli biri kıyametleri koparabilir diyor kartlar. Ve geldik son olarak sürprizlere. Bakalım bu ilişki için sürprizler nelermiş? Evet, kurnaz bir partneriniz var. Zamanında çok hatalı hareketler yapmış ama aklını başına toplayıp da gelecek. Ama yine de kendini düşünerek gelecek. Bunu söyleyeyim. Akıllı biri çünkü. Ve hayatınıza bakın, güneş açıyor. Bütün kara bulutlar dağılıyor. İki centilmen bir lady. Az önce de bunu görmüştük. Kartlarda çıkmıştı. Biri sizin için kıyamet koparacak demiştim. Valla orasını da siz düşünün, siz uğraşın. Yeter ki gelsinler sizin için kavga etsinler de. Yani burada paylaşılamayan kişi siz olun da. Gerisini bir şekilde halledersiniz diye düşünüyorum. Evet, açılımımız bu kadardı. Sevgilerimi iletiyorum size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.